Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe yeni gelen bir arabayı inceleyeceğiz. Bugün yine yeni bir araba geldi arkadaşlar. Bugatti Chiron geldi oyuna. Normalde moduyla oynamıştık daha önce, biliyorsunuz. Şimdi oyuna geldi ve bunun yanında ayrıyetten yılbaşı için yine ufak tefek şeyler geldi arkadaşlar. Bugün bunları inceleyeceğiz. İlk önce Bugatti Chiron'u satın alayım. Artık param bitti yani, artık bitti. Hani hani gerçek param da bitti, lanet olsun, oyuna para vermekten sıkıldım. Yani lanet siksin ya. Gurubetin çöktüğü oyun, lanet olsun, bu ne ya? Bak bir de beniye getirmişler. Bak bir de beniye getiriyorlar. Hani orada alıyorsunuz, ucuza gözüküyor. Bak bir nokta dört tamam bir şey değil diyorsun. Eyvallah, alıştık artık sokulmaya diyorsunuz. Ondan sonra bunu modifiye etmeye götürüyorsunuz. bir milyon daha falan istiyor böyle. İnşallah istemez yani. Ne diyeyim ki? Şimdi şunun beyazını alalım. Satın alalım. Nereye gelsin biliyor musun? Ofis garaja gitsin abi bu. Orası boş kaldı yazık. Orası da olsun azıcık. Yalnız araba güzel yani, araba güzel. Şuraya işte bir modifiyeli halini koymuşlar. Hani yapabilecekleri en çirkin şey yapmışlar herhalde. Bu ne böyle arkadaşlar? Bu ne? Bunu beğenen var mı? Bu ne ya? Bu ne abi? Hot Wheels'a benziyor araba ya. Abi yanlış arabayı çağırdım. Şimdi gidip ofisten alacağım arabayı ya. Neyse, bu araba çok seksi, kullanmak güzel oluyor. Oo bebeğim, siyah beyaz gelmiş. Abi yalnız çok güzel ha. Arkası arkası nasıl lan bunun? Ar- Oha. <laughs> Bu nasıl bir şey lan? Arkasına bak. Ana çok değişik olmuş arkası. Dur bakalım. İçeride bir şöyle daha geniş açılarla inceleyelim. Önü çok güzel arabanın ya. Önü çok güzel. Gerçekten çok güzel. Arkası çok garip abi. Bu ne böyle? Sanki şey gibi. Hani arabalarda bir yüz siması olur ya arkadaşlar. Arabaları yüz simasına benzetirler ya. Hani arkası affedersin de domuz gibi olmuş lan. O önü sinirli böyle. Gözlerini kısmış. Avını bekliyor. Arkası yani araba aynı böyle yani arkası. <laughs> Çok garip olmuş. Neyse hadi modifiye edelim bakalım. Belki egzozları falan değiştirebiliyoruzdur. Farklı bir seçenek oluyordur belki. Değişik bir şey oluyordur. Ne bileyim bakalım. Arkası garip ama ya. Vallahi garip, şuna bak. Ana. Oo yalnız şey var ha bunda da. Norm diğerinde de abi T yirmide vardı. T yirmide vardı aynen. T yirmide vardı. Hızlanınca kalkan spoiler var arkadaşlar. Bak bu çok güzel özellik. Bu çok güzel özellik yani. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Allah'ım ne olur çok pahalı olma. Allah'ım ne olur çok pahalı olma. beş yüz K falan olsun. Ne olur Allah'ım ne olur beş yüz K falan olsun lütfen. Lütfen upgrade bak, beş yüz K olsun ne olur, altı yüz. Tamam tamam çok güzel. Olur olur. Vallahi olur. bir milyona falan upgrade yapsak ben bitmiştim yani. Woo bebeğim. Uçtu uçtu. Arkası ateş ediyor. Domuz gitti. Vallahi domuz gitti, tamam. İki tane kocaman egzoz domuz oluyordu. Abi ateş ediyor araba. Ateş ediyor. Şu ne lan böyle? Abi sen gerçekten burada arkandaki arabaları görebilir misin bu yan aynalardan? Yalnız araba çok güzel oldu ha. Spoiler hoş değil. Spoiler değişebilir. Armor alamayacağım arkadaşlar. Bugün böyle şey bunları alamayacağım. Bugün bunları alamayacağım. Param yok. Bugün sadece görsel şeyleri alacağım. Hızlı falan filan. elli eder mi lan?
Hızını da yapacağım lan. Tamamdır arkadaşlar, arttırdım. Biraz daha para aldım artık. Artık alabilirim. Her şeyi alabilirim. Armor'u da aldım. Brake'i de aldım. Şimdi dış görünüme geçelim bakalım. Şurada değişiyoruz. Ee, burada krom bir detay var galiba. Aynen öyle bak, krom şuralar. Şuralar krom, oraları değiştiriyoruz sanırsam. Normal rengi geliyor. İkinci rengi geliyor ve karbona geliyor. Arabanın başka yerinde karbon yok. Sanırsam burası hmm, ikinci renkte olsa ama ikinci renkte arka taraf full siyah olması gerekiyor. Hmm, karbon yapalım bence ya. Oralar siyah güzel oluyor sanki, ya da krom mu kalsa bilemedim ki. Abi orası farklı renk olunca sanki başka bir havası oluyor ama ve ana rengi olunca da güzel oluyor yani. Orayı karbon yapayım arkadaşlar çünkü arabayı büyük ihtimalle iki renkli değil de tek renk yapabilirim. O yüzden karbon olsun orası. Oo, difüzör güzel oldu. Burası da second color'mış. Second color olmasın ya. Abi. Karbonu yok mu bunun? Ha, karbon zaten direkt buymuş. Okey. Tamam, böyle kalsın. <laughs> Bumper accessory, canards, can, canards, canar, tamam, yan taraflar işte şeyler. Ee, bunlar e, direkt karbon başlıyorlar. Tamam, böyle karbon olarak kalsın bunlar da. Tamam, güzel. O etraf karbon olunca güzel oluyor. Primary color detail. Oo, oo, karbon detail bebeğim. Karbon istiyorum. Karbon doldur. Karbon şeylerle, ufak ufak karbon detaylarla böyle çok seksi bir şey yapabiliriz bak. O kenarı karbon yaptım arkadaşlar. Şu an kenarlar karbon. Fenders. What? O kenarlar. Hayır abi, olması gerekiyor. Bunlar seksi şeyler olsun orada. Arabanın üstünde kocaman karbon varmış lan, zaten görmedim demiştim. Engine block. Engine block. None deyince arka taraf. Abi yalnız çok kötü bir açı veriyorsun be. Çok kötü bir açı burası yani. Şu arka engine'i görmemiz gerekiyor bizim. Karbon olsun ama tamam. Birinci renkte olmasın. Karbon olsun engine'de. Motor karbon gözüksün arkada. Bunu fullleyelim abi. Ver abicim bunu. Tamam. Ondan sonra egzoz. Heh, egzoza geçelim. Karbon koada egzoz. Bak. Bak işte bak. Bu, bu işleri değiştirir bak. Bu işi değiştirir bak. Yok hayır, da, domuzu istemiyorum. Oo! Abi o ne öyle? O ne öyle? Ufak ufak dört tane ateş ediyor oradan resmen. Karbon hex egzoz. Tamam, ben bunu alıyorum. Ateş yavrum, ateş. Ratatatatatatatata oradan bir ateş atacak şimdi var ya bak. Grill. Grill. O yok. Hayır. Karbon grill olur. Karbon grill olur abi. Her tarafta karbon detaylar alıyorum şu anda. Çok güzel oluyor. Şuradaki noktalar çıkmasına gerek yok. Bu daha iyi olur ama bu daha da iyi olur. Böyle olsun. Şurası arkadaşlar bu arada şu üste bakarsanız kaputa detaylar orada değişiyor. Bunu yaptım. Hood karbon panel yok abi, kocaman bir karbon panele ihtiyacım yok. Orada zaten karbon bir detay var. Korna. Kornalarda galiba yılbaşı ile alakalı şeyler var arkadaşlar. Bakalım bir. Loop sanırsam.
Heh, aynen. <laughs> Alalım mı lan bunu? <laughs> Alalım mı bunu? Hadi alalım lan, ne olacak? Bir şey olmaz. Bir tane alalım. Basar basar gezeriz etrafta şey yılbaşı müziğiyle. İçerisi değişiyor. Ebenin amı, ebenin amı. Uzay gemisine dön demedik lan. What the fuck? Abi çevirsem mi uzay gemisine? Yani bilmiyorum, bu da havalı şimdi, biliyor musunuz yani? Bu da havalı bir şey yani. Ben bak bu araba benim olsa ben böyle isterim için yani. Burada burada ne teknolojiler vardır var ya şimdi arkadaşlar, böyle aklım almıyor yani. Ne teknolojiler vardır burada var ya. Ama onu teknolojiyi yarış şeyiyle değiştirebiliyoruz şimdi. Değiştirmeyeceğim lan. Vallahi değiştirmeyeceğim. Değiştirmiyorum. Tamam, bu araba bu arabayı normal istiyorum. Bunu da almıyorum. Yok, yarış şeyine çevirmiyorum arabayı. Bunlar hep şey azaltma galiba. Bunlar ağırlık azaltma şeyleri falan herhalde bunlar hep. Karbon fiber takıyorlar hep falan filan. Bo- içini boşaltıp bilmem ne bilmem ne. İstemiyorum lan ben öyle şeyleri. Normal koltuğum nasıl çirkin lan. Lan bu koltukta oturulur mu lan? Rahat değildir bu. Dur bakayım. Böyle kocaman kocaman bundan istiyorum heh. Bundan böyle ay böyle içine oturacaksın, seni yutacak o koltuk böyle, tamam. Şimdi aynı bunun gibi. Yalnız direksiyon on numara, değişmeye hiç gerek yok. Yani bu direksiyon niye değişirsin kardeşim? Şuna bakar mısın? Müthiş. Işık rengini yeşil kenardaki kötü gözüküyor aslında ama yine de ayarlamayacağım, değiştirmeyeceğim. Ondan sonra roll cage yok abicim, hiç gerek yok. Teşekkür ederim. İyi ki düşünmüşsün, hiç gerek yok. Lights bakalım, Xenon Lights. Yok, istemiyorum lan. İste almayacağım lan bu sefer o saçma şeyi. Şimdi livery'e geldik bakalım. Bakalım livery'de neler var. Araba full yarış arabasına dönüyor arkadaşlar. Araba yarış, yarış arabasına dönüyor. Bu ne böyle cips patlamış gibi bir tane desen oldu bu ya. Böyle sanki şey patladı böyle, cips paketinden fırlamış yukarıya doğru piu diye böyle. Onun gibi oldu. İğrenç oğlum bunlar. Vallahi iğrenç, yok. Aa, aa, istemem. Bunları istemem. Vallahi istemem. Plate'i siyah yapıp Batu yapıyoruz. Ondan sonra respray birazdan gireceğim ama dur bir dakika abi dur. Roof accessories bakalım. Roof hayır. Damn. Alsam mı lan? Abi bu arabanın ana rengini belirledikten sonra ben bu üst seçeneğe bir daha bakacağım. Bakalım yakışacak mı yakışmayacak mı? Oraya bir daha bakacağım ben oraya. Şimdi spoiler. Spoiler'ı ne olur küçültelim yani. Allah rızası için. Hatta hatta gerek yok lan. Arkada zaten kendi kendine ufalıp küçülen spoiler vardı. Ya çıkın çıkar be. Ama harbiden çık git be. Abi çok büyük ya. Ya çok büyük bak. İnternette bir fotoğraf vardır, görmüşsünüzdür belki. Yani şuradan otur bak, şuradan otur. Şurayı masa olarak kullan yani. Bu bilmiyorum, böyle devasa spoiler hiç hoşuma gitmiyor ya. Bak mesela şu ikisi arasında kaldım. Bu mu bu mu diye bakıyorum arka taraftan falan. Sanırsam bu daha güzel. Arkadan da bakalım bir. Aynen bu daha güzel abi. Bu, bu biraz daha iyi. Hani olmamasını tercih ederdim. Vallahi olmamasını tercih ederdim ama yapacak bir şey yok. İlla koydurtuyor yani. Ayıp yani. Turboyu da alalım abicim. Her şeyi alalım. Camları da Tamamen karartalım. Ondan sonra respray geçelim artık. Arabanın içini beyaz yapayım lan. Abi beyaz çok güzel oluyor arabanın içinde. Azıcık daha koyu beyaz mı olsa yoksa ice white mi olsa? Açık beyaz olsun lan. Şimdi ikinci rengi değiştiriyoruz büyük ihtimalle. İkinci rengi değiştirmek mantıklı değil ilk önce ama ben şunu bir beyaza alıp görmek istiyorum aslında nasıl bir şey olacak. Araba böyle siyah beyaz de- detaylı falan oluyor. Arkadaşlar araba beyaz böyle oluyor. Karbon detaylarla birlikte çok seksi oluyor yani. Gerçekten bayağı iyi oluyor. Özellikle stok tekerleklerin kenarlarındaki beyaz desenler falan da var. Yani bilmiyorum, çok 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 güzel oldu bence. Ama ama tabii ki sizin de görün diye bir diğer renkleri gezeceğim arkadaşlar. Yine bu arabaya gri yakışabilirdi. Ya bu arabalar nasıl desem, hani pahalı arabalar ya böyle, hani sokak yarış arabaları falan gibi güzel böyle canlı renkleri kaldıramıyorlar bence yani. Ben gözümde yakıştıramıyorum açıkçası arkadaşlar. Yalnız tekerlekler değişiyormuş, tamam, o güzel bir detay. Bak mesela şimdi bu bence bu sarı buna gitmiyor, anladınız mı yani arkadaşlar? Sokak yarışı arabalarına falan daha çok gidiyor böyle. Modifiye edeceksin, yere basacaksın arabayı falan filan. Öyle öyle arabalar daha çok gidiyor ama böyle arabalar böyle daha çok beyaz, siyah, gri falan filan, onlar daha çok güzel gidiyor bence. Yani baksanıza, bilmiyorum şurada sizin hoşunuza giden bir şey oldu mu yani şimdi şunları geçerken. Benim olmuyor şahsen, bakın belki gri işte böyle canavar gibi oluyorlar böyle bak. Yani griler, beyazlar falan, koyu tonlar yakışıyor bence bu tarz arabalar. Bak kırmızı falan yani o, olmuyor bence be. Vallahi olmuyor bence yani. Bakın geçtim bütün renkleri. Yani bilmiyorum, bu ben bu şekilde beğendim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Böyle siyah beyaz yaptım. Yani bayağı iyi oldu bence ya gerçekten abi. İçini de o şekilde yapmadığıma gayet memnunum. Yani böyle müthiş bir araba lan. Böyle sokağın içinde birazcık da kullanalım arkadaşlar sokaklarda. Tabii onun için şeye gideceğim. Ee, şuradaki kıyafette mi gitsem? Yok, buraya gideyim, burası daha yakın. Bak ilk önce silahçıya gideyim arkadaşlar. Sonra kıyafetçiye, sonra maskeciye gidelim. Yeni gelen şeyleri görelim yılbaşı ile alakalı. Bir de yılbaşı kornamızı çalalım. Tamam yeter. Hadi gidelim. Woo, önümden çekil bebeğim. Ya arabanın spoilerı olmasa var ya o kadar güzel olacaktı ki arkadaşlar. Şu spoiler çıkmalıydı yani. Çıkmalıydı. Neden öyle bir seçenek yok bilmiyorum. Ama araba güzel ya. Bayağı güzel araba yani. Güzel. Ve büyük ihtimalle oyunun en hızlı arabası da olur. What the fuck man? O arabayı patlatamazsın yalnız, biliyor musun? Bu arabayı patlatamazsın bebeğim. Zekalı. <laughs> Kendi kendini öldürdü ya. Mal abi bu insanlar, mal ya. Tamamdır, hadi bakalım burada neler var. Yılbaşına özel bir şey gelmiş mi derken büyük ihtimalle şey geldi. Ee, aha da bu arkadaşlar. İsmini unuttuğum şey. Bu havai fişek atan şey. Bende bu var. Ee, ama şeyden şeye kalkıyor galiba zaten. Yılbaşından sonra kalkıyor galiba. Yılbaşında bunu kullanmak güzel oluyor tabi. Kullanırız yine, kullanırız. Havalara havai fişekler. Arkadaşlar bu arada açıklamasına baktığımda bana diyor ki bütün rakiplerini gömecek diyor yani böyle. O, o tarz bir şeyler diyor böyle. Büyük ihtimalle oyunun en hızlı arabası olabilir. Ee, buradan outfit, burada alakalı bir şey yok. Bunlar. Oo bak işte bunlar yeni şeyler. Tamam güzel. Çok güzel de yüz K abi abi. Yalnız güzel olmuş ha. Güzel bir şey. Bunlar değil.
Başka bunlar da değil. Hah, buradan şey kostümleri gelmiş. Noel Baba kostümü gelmiş yine. Sonra pijamalar gelmiş. Geçen sene vardı, bende bunları almıştım. Böyle şeyler gelmiş bir de ha, teker teker alınabilen kazaklar falan filan gelmiş. İyi, yılbaşına özel güzel şeyler gelmiş. Sevimli sevimli kazaklar falan var. Hepsi de bedava lan. Bayağı var lan, bayağı var yani. Bayağı bayağı bir sürü bedava şeyler gelmiş. Abi bu tarz şey, şapkalar da gelmiş bir de bu arada. Büyücüyle alakalı falan filan bir şeyler var. Yılbaşı şeyleri var. Bu büyücü şapkası güzelmiş he. <laughs> Evet arkadaşlar, yılbaşı şeyleri o şekilde yani, bildiğimiz şeyler böyle kazaklar falan filan işte, karlı, Noel babalı falan tasarımlar var. Bir de büyücü bu şapkalı falan bir şey gelmiş ama baktım kıyafeti var mı geri kalanı? Yok, geri kalan bir şey yok yani. Aynı şeyler, klasik şeyler, yenilerini eklemişler, bir de eskilerini getirmişler. Şimdi bakalım maskelerde yeni bir şey var mı? Eskilerini yüzde yüz getirmişler. Eskileri bende var zaten ama yenileri var mı bakalım. Abi kimseyi öldürmek istemiyorum, polis takacağım sonra paşı peşime, gidin. Bakalım burada maskelere hemen var mı yeni bir şey? Animals. Ee, aha. Bunlar yeni galiba lan. At kafası falan var lan, ben bunları görmedim daha önce. Bak bak maymun var. Aa, dinozor. Aa, bunlar yeni gelmiş galiba, ben görmedim. Tamam, bunlar eski mesela bakın. Ama yılbaşıyla alakası yok ki, ben onlar herhalde bir update'te kaçırdım ben onları herhalde. Bunlar eski şeyler, yenisi yok. Bunlar yenileri gelmiş abi, yok artık, ben bunları hep kaçırmışım. Güzelmiş. Bak Allah, kapattık. Nerede kaldık? Crime'dan sonra Cultural'da kaldık. Ee, yine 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 yeni şeyler. Abi çok güzel şeyler var lan. Bunlar alın, alınır yani o maskeler. Eğlenceli oluyorlar. Ha, Festive bakın arkadaşlar, aynen. Eskilerinin aynısı gelmiş. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Ben bunları geçen senelerde zaten full satın almıştım. Belki hatırlayanlarınız olur. Aynıları markete geri gelmişler. Bende hepsi var. Bunlar da eski maskeler. Aa, yaratıklarda yeni şeyler var. Abi çok değişik, çok çok garip şeyler var ya. Güzel olmuş. Vallahi ilk defa görüyorum. Burada ha, bu eh, of çok önemli bir şey değil. Tamam, başka başka bir şey yok herhalde. Aynen o kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırada hız testi var. Geldim buraya ama içeriği açacaklar mı acaba? Açar mısın? Yok, açmaz. Tamam, ben ben girerim, ben girerim, siktir et. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. G T A beşe böyle update'ler geldiğinde eğer benim bunları tanıtmamı istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.